Seyhan'ın Mutfak Aşkı'ndan hepinize merhabalar diliyorum. Değerli izleyicilerime sevgilerimi, saygılarımı, selamlarımı da sunuyorum. Sebzeli, muhteşem, çok lezzetli et kavurma tarifimi sizlere paylaşmak istedim. 1 kilo gördüğünüz gibi etimiz var. Kuyruk yağı bulamadım kasapta. Daha doğrusu bitmişti. Alamadığım için haliyle ayçiçek yağı ile kavurmak durumunda kaldım. Sizler kuyruk yağı kullanın. 2 adet küçük kuru soğanımız, 2 adet kapya biberim var. Siz 1 adet büyük domatesim var. 1 yemek kaşığı tereyağı, 6 küçük diş sarımsak. Sizler 2 adet büyük kullanabilirsiniz. Baharat olarak kekiğimiz, kırmızı pul biber, toz biber, karabiber ve körimiz var. Köri yerine yoksa eğer kimyon kullanabilirsiniz. Ve tuzumuz var 2 çay kaşığı. Hemen yapmaya başladık. Şöyle tahmini miktar ayçiçek yağı döktüm tenceremin içerisine ve eti hemen koyuyorum. Şöyle bir karıştırıp dağıtıyorum ki kapağını da her seferinde kapatalım. Kendi buharı ile böyle sulansın ve çok fazla su ilavesi yapmamıza da gerek kalmasın. Bu şekilde bir müddet sonrasında açtım gördüğünüz gibi, çünkü bir yere topaklanma olmasın diyerekten şöyle dağıtaraktan her tarafında eşit bir şekilde kavrulmasını sağlıyorum. Dediğim gibi her karıştırma işleminden sonra kapağını kesinlikle kapatalım. Gördüğünüz gibi bir hayli de sulanmıştı. Ama tabii ki etlerimiz çok daha diri. Bir de dana eti bu ve geç pişen bir et. Normalde koyun eti çok daha çabuk pişecektir. Normalde ben düdüklüde yapıyorum. Böyle bir müddet kavurduktan sonra bir su bardağı su koyup düdüklüde yapıyorum ve inanın yarım saatte o kadar güzel yumuşacık lokum gibi oluyor. Ama sizlere tencerede göstermek istedim. Suyunu çektikten sonra bir su bardağı su koyuyorum gördüğünüz gibi. Ve ben bu işlemler olurken sebzeleri de doğradım. Tabii ki doğrama aşamasını sizlere göstermedim. 2 adet kapya biberi ve 2 adet küçük kuru soğanı, sarımsağı, domatesin de kabuğunu soyup yine küçük küçük yemeklik olacak şekilde hepsi de o şekilde doğradım. Çok böyle iri büyük doğramadım. Yemeğe koyacakmışız gibi sanki o şekilde ayarladım. Ve yine bir su bardağı su koymuştuk. O da suyunu çekti gördüğünüz gibi. Etlerimiz de bir hayli yumuşamıştı aslında. Bu aşamadan sonra doğranmış olan sebzeleri ve bir yemek kaşığı tereyağı koyuyoruz. Sizler dediğim gibi kuyruk yağı, hayvanın kendi yağından olan kuyruk yağını kullanırsanız kesinlikle tereyağı, ayçiçek yağı vesaire hiçbir yağa gerek kalmadan o kuyruk yağı, yani kendi yağı ile hem de çok lezzetli olacaktır. Yani anormal, inanılmaz bir et kavurması, lezzetli bir et kavurması elde edeceksiniz.
Ve bir müddet soğan, biberler vesaire kavrulduktan sonra da domatesleri koydum. Tuzunu da koyuyorum bu aşamada. Tuzu da koyalım ki hem de domates de sulandırsın, tuz da sulandırsın. Bir müddet daha bu şekilde kavrulsun. Etlerimiz daha da böyle güzel yumuşasın. Sert kalmasın kesinlikle. Yine bir müddet kavruldu ve suyunu da bir müddet sonra çekti. Bu aşamadan sonra sonlara yaklaşıyoruz artık. Baharatlarını koyuyoruz. Baharatları da tabii ki daha da yumuşatacaktır eti. Bu şekilde şöyle karıştırma işlemi yapıyorum ve kapağına dediğim gibi her seferinde kapatıyorum. Artık baktım, çatal ile de kontrol ettim birkaç defa, hatta yedim de gayet de güzel yumuşak pişmişti. Ama kısık ayarda 2,5 saatte pişti. İnanın <laughs> bir hayli de aslında geç pişti. Ama dediğim gibi altı kısıktı. Harlı bir ateşte daha da çabuk belki pişecekti ama daha da çok su ilavesi edecektik. O yüzden ben kısık ateşte yapmayı tercih ettim. Şöyle sunum tabağı artık hazırladım sizlere en son aşamayı. Şöyle yakından gösterdikten sonra çatalıma da batırıp 2 adet etimi şöyle batırıyorum. Gayet de lezzetli, baharatları ile muhteşem sebzeleriyle bütünleşmiş çok lezzetli et kavurması, et sote tarifimi sizlere paylaştım. Umarım beğenmişsinizdir ve de yaparsınız. Bana destek için paylaşabilirsiniz. Yorumlarınızı kanallarımızın öne çıkabilmesi için yazabilirsiniz. Dediğim gibi öne çıkabilmemiz için like atmanız, yorum yapmanız, en önemlisi abone olmanız çok önemli. İyi bayramlar diliyorum. Allah'a emanet.